Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on model Toyota rav dört. Toyota rav dört aracımıza Kenwood'un Apple CarPlay ve Android Auto destekli cihazımızı entegre ettik. İlk önce montajla ilgili yaptığımız uygulamadan bahsedeyim. Cihazımızın orijinal C D radyo kısmına uyarlanması için gerekli çerçeveyi kullandık. Aracın orijinal elektrik soket yapısını birebir kullandık. Direksiyon kontrolleri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz fonksiyonun tamamını cihazda çalıştırıyoruz. Ses açma, kapama, kanal geçişleri, bunların tamamı çalışıyor. Mod, kaynaklar arası geçiş çalışıyor. Telefon açma, kapama çalışıyor. Bas konuşta çalışıyor. Bas konuş, CarPlay ve Android Auto üzerinden çalışıyor. Cihazımıza bir de geri görüş kamerası entegre ettik. Geri vites attığım zaman otomatik geliyor. Araçta bir çeki demiri var. Ona göre ayarlandı. Bu şekilde montajda kolaylık sağlayacak. Şu anda cihazımıza Android Auto'yu bağlandık. Şöyle bir oluşum da yaptık. Onu da gösterelim. U S B kısmını buraya aldık. Orijinal şase tipi U S B ile orijinalliği böyle oluşturmak yapısıyla. Telefonumuzu bu cihazda Android Auto ve CarPlay kablo üzerinden bağlanıyor. Şu anda Android Auto bağlı. Bu şekilde Android Auto'da sorunsuz çalışıyor. Spotify'dan bir örnek gösterelim bas konuşa. İbrahim Tatlıses çal
Peki, İbrahim Tatlıses çalınması isteniyor.
gibi Spotify ve benzeri uygulamalardan sesli arama yaptırabiliyoruz. Direksiyon simidini elimizden bırakmadan. Navigasyon da keza aynı şekilde. Mixsepet götür
İş yeriniz bulunduğunuz yerden arabayla akıcı trafikte bir dakika uzaklıkta.
gibi yine telefondaki, ee, pardon, telefonum çalıyor bu arada, bir de şeyi test etmiş olalım. Açma tuşunu. Ee, Hüseyin abi, bir araç içerisindeyim. Bir beş dakika arayayım mı seni?
Tamam abi, sıkıntı yok. Eyvallah, kolay gelsin.
Hemen arıyorum. Görüşmek üzere. Böylelikle hem telefon görüşme kalitesi zaten bu cihazlarda çok iyi. Bluetooth mikrofonu burada. Ve direksiyon üzerindeki ses açma kapamayı da böylelikle test etmiş olduk. Ses sorunsuz çalışıyor. Tuşlar sorunsuz çalışıyor. Nerede kalmıştım? Ee, Google Maps'in Android Auto üzerinden kullanımında detaylı videolarımız var da kısaca bahsedeyim. Gitmek istediğimiz yerin adını söylememiz yeterli ve sonuna götür ibaresi kullanıyoruz. İşte şu noktaya götür, şuraya götür gibi. İlaveten bir de eğer telefonumuza WhatsApp üzerinden bir konum geldiyse konuma dokunarak bu kısma taşıyabiliyor otomatik. Böylelikle yine direksiyon simidini elimizden bırakmadan güvenli sürüş deneyimi sağlatıyor. Şöyle bir de hatırlatıcı var. Onu da göstereyim.
Hatırlatıcı neydi?
Akşam yemeği.
Tamam, akşam yemeği. Ne zaman hatırlatılmasını istersin?
Saat altıda.
Tabii, saat on sekizde sana hatırlatma göndereceğim.
Gibi hayatımızı kolaylaştıran uygulamaları böylelikle erişmiş oluyoruz. Günlük hayatımızda telefon her noktada ve bu tarz cihazlar telefonla senkronize ettiği için sorunsuz bir şekilde e, direksiyon simidi elimizden bırakmadan güvenli bir sürüş deneyimi sağlatıyor. Siz de bu tarz bir cihaz aracınız için düşünüyorsanız YouTube kanalımız ve Instagram sayfamızdan yaptığımız uygulamaları takip edebilir. Mixsepet sayfamızdan ürünlerimize bakabilirsiniz. Sorularınızı da WhatsApp destek hattından sorabilirsiniz.